Türkiye'de her dört çocuktan biri yoksul. Pek çok çocuk masrafları karşılayamadığı için okula devam edemiyor. Kantinlerdeki düzensiz beslenme de ilkokul çağındaki pek çok çocuğu çok sık rahatsızlanmasına neden oluyor. Peki okullarda ücretsiz yemek verilmesi acaba mümkün mü? Boğaziçi Üniversitesi Sosyal Politika Forumu işte bu soruya yanıt aradı.
Okullarda öğle yemeği verilmesini ister misiniz?
Keşke verilse çok iyi olur ama mümkün mü?
Boğaziçi Üniversitesi Sosyal Politika Forumu tarafından hazırlanan rapor işte bu soruya yanıt arıyor. Çünkü O E C D verilerine göre Türkiye'de her dört çocuktan biri yoksul. Okula devam edemeyen öğrencilerden yüzde yirmisi ise masrafları karşılayamadığı için ayrılmak zorunda kalıyor. Raporda sekiz yıllık zorunlu eğitime devam eden on milyondan fazla öğrenci için devlet okullarında öğle yemeği verilmesi öneriliyor.
Çünkü bizden harçlık alıyorlar, para veriyoruz. Nereye gidiyor? Kantine gidiyorlar direkt. Kantindeki ürünler de ne kadar sağlıklı olabilir?
Ben kendi kardeşimden biliyorum. Annemden harçlığı aldığı gibi kantinden abur cubur, kola, hamburger, sosisti yani. Dişleri zaten dökülüyor o yüzden.
Zararlı yiyecekler değil mi bunlar?
Full zararlı.
Rapora göre çocukların eğitim hayatına devam edebilmeleri ancak içinden geldikleri sosyal ekonomik ortam eğitim hayatlarına yansımıyorsa mümkün.
Neler yiyorlar kantinden?
Tost, ne bileyim ben işte şeker meker, hele ilkokul çocukları sağlıklı değil.
Yani öğle yemeği verirseler siz memnun olursunuz.
Oluruz yani ama sağlıklı olursa oluruz.
Peki öğle yemeği verilmesini ister misiniz?
İsteriz ama bu tabii tek kişinin düşüncesiyle olmuyor. Öbür velilerin de fikirleri önemli. Herkes ücretli mi olur, ücretsiz mi olur, nasıl olur?
Kantindekiler pek lezzetli değil ve sağlıklı değil.
Peki okulda öğle yemeği verilmesini ister miydin?
Çok isterim. Sağlıklı ve güzel olurdu.
Erzurum